Tekrar Gökhan. Yeniden Taha. Taha bıraktı sol tarafa Onur Seyis. Onur'u Bünyamin rahatsız ediyor. Onur yaptı ortayı, etkili. Kafa vuruşu ve gol! Adnan Gülen atıyor. Uzun süreli sakatlığı sonrası yeni sezondaki ilk maçında golle tanışıyor Adnan. Sebat Gençlik Spor, Adana Demirspor deplasmanında bir sıfır önde.
Sebat Gençlik Spor Golü on yedi numara formasıyla Adnan Gülen.
Adnan'ın golüyle Trabzon ekibinin bir sıfırlık üstünlüğü var. Onur Seyis böyle ortaladı. Adnan'dan çok iyi koşu ve uzak köşeye çok iyi bir kafa vuruşu. bir sıfırlık üstünlüğü var Sebat Gençlik Spor'un Adana deplasmanında. Onur Seyis'in ortasında Adnan'ın golüyle konuk ekip avantajı yakaladı. otuz dördüncü dakikada geldi gol.